Öncelikle herkese merhaba. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere reytingleri alt üst eden, herkes tarafından sevilen, sevilerek bakılan Hercai'nin uyumlu çiftleri Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden yepyeni fotoğraf sunumlarımız olacak. İki aşıkı canlandıran oyuncularımızın yeni görüntülerini buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Tekçe Türkiye'de değil, başka ülkelerde de merakla izlenen oyuncularımız Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden aşk dolu paylaşımlar kanalımda sizler için geliyor. Kanalımı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.